Arkadaşlar, Granny videosunun en komik videosunu izledik. Şimdi bye bye. Eve gidiyor. Aa, evde ne yaptı? Oha. Büyülü elma. Oha, bunların hepsi kocaman olacak. Koca elma yiyeceksin. Aha. Bu bakın çok komik olan. Hepsini ben izlemiştim. Güldünüz mü? <laughs> Ben çok gülmedim arkadaşlar. Ama bakın sonuncusunu gelince şok olacaksınız. Üzüldü. Görülerdi. Çok daha gördüler. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok komik değil mi? Arkadaşlar çok komik. Evet. Arkadaşlar. Oo. Oha! Öf, osurdu bir de. Yeni oyun modları ve haritalar bir şeyleri alabilirsiniz. Brawl Stars'larda arkadaşlar. Hoşçakalın, bu video bu kadar.